Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız ama güncelleme ile bir yirmi iki miydi? Evet sanırım bir yirmi iki güncellemesiyle oyuna Gıtıcı eklendi, o da olacak. Mesela Gıtıcı bir yonu olursa çok kötü olur da. Arkadaşlar hemen odumuza koşuyoruz. Ha, bu arada yakında kamera alacağım. Ve bilgisayar da alacağım yakında. Şu anda odamızı kayıyoruz. Benim öne önerdiğim kanallar belli. Ve arkadaşlar altı tane yeter. Ya yalan mı ya? Of. Yalanmış. Arkadaşlar boş ver, size demedim, merak etmeyin. yirmi dört tane odunumuzu hemen yapıyoruz. Yaptım. Bir tane sopa, bir tane garanti paper. Gıtıcı eklendi ya. Yani az kalsın oyunu yapacağım. Madene yine sanırım. Belki madeni ikinci bölümde de yapabiliriz. Etrafı ayarma şeyindeyim ben. Koyun orası çok iyi değil mi? Değil mi koyun? Çok çirkin olmuşsun sen. Eskiden böyle değildi. Karşısı daha iyi kay. Arkadaşlar gidiyoruz. Allah. Allah Allah. Yukarıya çıkmam lazım arkadaşlar. Bir taş kalsın.
Yapacak bir şey yok. Kendi ve babası. Kendimize bir kazma yapalım. Ondan evimizi geliştireceğiz ama ilk başta bayağı bir taş kazmam lazım. O yüzden taş kazma. Tam evimize bak. Ta, tamam. Allah niye aldın? Domuz yardıma geleceğim. Bekleyin beni domuzcuklar. Tas eşyalarımızı yaptık da odunun bosu bosunu açalım. Koyalım daha geniş olsun. Domuzcuklar çıkabilsin. Ay bu kadar olmaz. Aa! Pat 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 pat. Kat. İyi bir yer bul. Sonra odun. Aha. Haim yapacağım. Bir önceki videolardaki gibi. Ama niye üçüncü bölüm olmadı? Çünkü... Aa! Ne oldu? Çünkü şey oldu. Bir hata oldu dedi. Sonra da hata oldu işte. Çık çık gitme. Senin yüzünü korumak istiyorum da olsun. Ben bu odundan mı yaptım, o odundan mı yaptım? Ya bence ben sessiz oynuyorum. Hemen odun toplayıp geliyorum. Arkadaşlar düz bir yer buldum. Bunlar nereden geldi? Bu ne? Ektim. Ne bu acaba? Hiç laneti oldum da bir kişi bana böyle bir şey yazıyor. Yine yazdı. Allah gece oluyor. Bunlar olmaması lazım. Ben gündüz yaptım. Ne alakaysa bunlar benden olsun. Merhaba.
sekiz. Ama bu böyle. Bak bu sefer villa yapacağım, villa. Da şöyle yerleştirsek. Ama bak bunu böyle yerleştireceğim. Evet. Böyle yapacağız bunu. Evet böyle iyi. Ama bunu kıyıp ikinci bölümü için bu arada abone olun. Ne ama ben ikinci bölümünü çekeceğim ama. Kıyıyoruz. Ve bunlar büyüdüğünde bayağı sorun gelecek. O yüzden bir an önce büyümesini... Lan ne aya çıktın sen oraya? Ödümü kopardın. İstiyorlar. Aha, aha. İskelet, iskelet, iskelet. Eyo. Ha, sen misin? Üstü geberteyim oğlum seni. Bana satasanlar gebeyi. Allah korkum var. İnsanlar asıl ben uyurken büyümezler. Ben uyurken büyürlerse kötü olur. Boynuzunu arkadaşlar bunun boynu kafa atmayacaksın değil mi? Ben geçebilir miyim? Tamam. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar ka- kanala abone olun. Ve like atın. Bunlar da bir türlü büyümedi. İlla kemik tozu mu yaptırmak zorundayım? Kemik tozum da yok. Ne yapacağım? Of. Niye iskelet öldürüp geliyorum ve onun için bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar kemik tozu topladım. Bunu büyüsene.
What? Ya of. Ta senin o evime ekmek zorundayım ya. Hı. Yeter mi artık? Bütün serdekiler bitti. Büyümesini şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar A F K bekliyorum da bekle. Tamam böyle iyi. Evet. Sonunda beyaz odun elde edebildik. Buradaki kayıpı bana dik dik bakıyor inşallah olmaz. Beni görmez. Beyaz çok kötü oldu çünkü. Hayatta onu öldürsem. Evet onu öldür. Bitti. Ha, bitmiş. Daha çok varmaz. Arkadaşlar kötü bu arada sana kadar hiç gelmedi. Ama bir sürü odun yap. Sonra. Aa, inek vardı zaten burada. İnek. İnek. Neyse, öldüreceğim sonra derini alıp ip. İp desene. İp bana ver. Arkadaşlar. Uyumuşum ben. Ya evin bazı yerlerini yapmayı unutmuşum. Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki bölüm için görüşürüz.